Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle meslek tanıtımları noktasına mimarlık bölümüyle devam ediyoruz. Ama mimarlığı incelerken de peyzaj mimarlığı nedir, iç mimarlık nedir, normal mimarlık nedir, dış mimarlık da var mıdır? Bunların her birinin farklarıyla, ayrıntılarıyla sizlere anlatmış olacağım. Ee, mimarlık olarak tek bir başlık altında gözüküyor ama emin olun alt başlıkları olarak bizleri bayağı bir farklılıkları oluşturacak. Ee, onun için yolumuz birazcık uzun. Hemen mesleğin tanıtımına geçmek istiyorum. Öncelikle mimarlık nedir? Bunun bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Mimarlık dediğimiz nokta iki boyutlu bir çizimi üç boyutlu bir çizim haline getirip bizleri o çizimin içerisinde dolaştırabilme yeteneğine mimarlık deniliyor. Mimarlık dediğimiz kısım eğer bir bütün halindeyse, yani bir bütün halinde dediğim kısım uzmanlık olarak belli bir kısma adapte olmayıp yapılan inşanın tamamına yönelikse eğer bu mimarlık oluyor. İç mimarlık kısmı da yapılan e, mimar, inşa edilen kısmındayım ben sizlere. E, dış kabasından daha çok iç kısmı, dizayn noktasına geldiğimiz zaman ayrıntıları hakkında e, uğraşan mimarlık kısmına iç mimarlık diyoruz. Biz yaptığımız inşadan dışarıya baktığımız zaman gördüğümüz her türlü yeşillikle beraber, çevre düzenlemesiyle beraber tüm alana da hakim olan, sadece o alanla ilgili olan mimarlık kısmına da peyzaj mimarlığı diyoruz. Ee, özellikle iç mimarlığı kastettiğim zaman sadece bir evin e, içini düzenlemek değil veya peyzaj mimarlığı dediğim zaman da e, apartman sitesinden dışarıya baktığınız zaman orada gördüğünüz sadece iki tane çiçek süslemesi olarak düşünmeyin. Şimdi birazdan size çalışma koşullarını, ortamları anlatırken bunları e, ne gibi farklılıklar var, nerelerde profesyonelleşiyorlar, nasıl bir, e, bir e, lisans oluyor, birbirinden farklı bir uzmanlık alanı oluyor, onları anlatmış olacağım. Ama öncelikle size mimarlık bölümüyle devam etmek istiyorum. Eğer iyi bir mimar olmak istiyorsanız mesleğin sizden istediği en önemli özelliklerden bir tanesi iyi bir gözlemci olmanız, analitik becerilerinizin çok yüksek olması. Yani bir ortama girdiğiniz zaman orayı gözünüzle, elinizle, el beceriniz çok iyi olmamış olsa dahi gözünüzle hesaplama, kitaplama, neyi nereye oturtturabilecek analitik e, zekanızın olması gerekiyor. Kendinizi bir defa çok iyi ifade etmeniz gerekiyor. Çünkü e, hani derler ya, bildiklerim anlatabildiğim kadardır diye. Sizler o planladıklarını, çizdiklerinizi, hayal gücünüzü eğer insanlara aktaramazsanız, onlara gösteremezseniz bu sefer sadece sizin hayal dünyanızda bitmiş olur. O yüzden iletişim becerinizin çok iyi olması gerekiyor. İletişim becerinizin çok iyi olmasının E, gerektiren durumlardan bir tanesi de şu. Özellikle bir mimarsınız, çizimini yaptınız, her şeyi planladınız ama burada bir de neye ihtiyacınız var? Bir mühendise ihtiyacınız var. Yaptığınız çizimde o iç hatları, elektrik hattı nereden geçer, su hattı nereden geçer, doğalgaz, işte, e, mühendislik bilgilerin olduğu kısmı aktarmak için de çeşitli mühendisliklerle çalışırsınız. Bunlar işte inşaat mühendisi olur, elektrik elektronik olur, makine mühendisi olur. Onlarla da çalışacağınız için sizlerin iletişiminizin çok çok güçlü olması gerekiyor. Bir de bunun içerisinde İngilizceniz olmazsa olmaz dediğimiz noktalardan bir tanesi. Niçin bunu söylüyorum? Çünkü, e, genelde e, bu çizimleri yaptığınız yere estetiklik noktasında evet sizin kendi, e, yaratıcı gücünüz önemli, hayal gücünüz önemli ama örnek alacağınız kısımlarda genelde yurt dışı kaynakları olmuş oluyor. Aynı zamanda artık sadece, e, yerel olarak çalışmıyoruz, global olarak da çalışıyoruz. İlerleyen zamanlarda sizlerin müşterileri yabancı müşteriniz de olacak, e, fuarlarda da çalışmak isteyeceksiniz, sizlere başka yerlerden de teklif gelmiş olacak. Sizler az önce söylediğim gibi kendinizin o hayal gücünü aktarabilmeniz için onlara, e, şunu da sağlamanız gerekiyor. Aynı şekilde kendinizi ifade noktasında dil becerilerinizle de aktarmanız gerekiyor. Biliyorsunuz, e, her bir ülkenin, her bir şehrin, bazen her bir mahallenin kendine ait bir kültürü oluyor. Bunlar, e, kültür mirası halinde devam ettikleri için ve birbirleriyle farklılıklar gösterdiği için o bağlantıyı çok iyi bir şekilde aktarabilmeniz gerekiyor. Özellikle bu noktada en çok gelen sorulardan bir tanesi şu: hocam el becerimizin olsa olur mu? E, olmasa da olur mu? Artık her şeyi dijital olarak çiziyorlar şeklinde geçiyor. E, bu noktada size şunları söyleyebilirim arkadaşlar. Her ne kadar her şey dijitalle olmuş olsa bile sizler aklınıza gelen şeyi anlık olarak çizebilmeniz gerekecek. E, aynı zamanda karşınızdaki insan size bir şey anlattı, bunun ne çözümü önerirsiniz dediğiniz zaman, onu anlatacağınız zaman her zaman elinizin altında bir bilgisayar, bir, e, AutoCAD programı olan bir şey olmayacak. Hemen elinizde bir çözüm üreteceksiniz veya sesli olarak düşünmek gibi kalemle de düşünme becerinizin iyi olması gerekiyor. Ama bu da şu anlama gelmiyor. Sizler iyi bir hayal gücüne sahipsiniz, iyi bir düşünme, analitik düşünme becerilerine sahipsiniz ama el yeteneğiniz çok gelişmemiş olabilir. Bu da mimar olmak için önünüze engel teşkil eden bir durum değil. Çünkü bu zamanla da kazanılabilecek bir durum. Aynı zamanda dijitalde de bunun desteğini alabiliyoruz. Ama, e, özellikle iç mimar olduğunuz noktada kalem becerisinin birazcık daha iyi olması gerekiyor. Niçin? Çünkü, e, tasarladığınız alan, e, daha çok ince detay olacak. Kaba bir inşaat yapmayacaksınız. Genelde e, düşündüğünüz, pratik yaptığınız şey estetik olacak. Estetik becerilerin olabilmesi için de birazcık daha kalem becerisinin olması gerekiyor. Yeri gelmişken özellikle, e, iç mimarlık noktasını sa-, kendinizi sadece ev noktasına düşünmeyin demiştim. Mesela burada nerelerde düşünebilirsiniz? Mobilya sektörü, Ev içerisinde kurulan fuarlar, hatta yat sektörü, o bildiğimiz denizde yüzen lüks yatların tasarımı da e, iç mimarlar yapıyor ve ev, iş yerleri, kurumsal alanlar gibi kısımlara iç mimarların düşündüğü kısımlar. O yüzden orada gözlemleme ve el becerinizin bir tık daha iyi olması gerekiyor. Ee, özellikle bu e, tasarı kısmını, e, tasarı kısmını sizlerle söylemiştik. İşin bir sanatsal boyutu var, bir de işlevsel boyutu var. Yani siz eğer e, çok estetik olacak diye kullanışsız bir şey üretirseniz e, o da e, işe yaramadığı için, ergonomik olmadığı için, fonksiyonel olmadığı için bir süre sonra tutulmayan bir kısım olacak. O yüzden böyle hayal gücümüzle beraber analitik düşün-, düşünce becerimizin de ikisinin çok sağlam olması gerekiyor. Bunların içerisinde peyzaj mimarlığının alanı birazcık daha biyolojiye de kayıyor ekstra. Niye? Çünkü bahçeye diktiğiniz bitkiler çok önemli. Güneşin, yağmurun durumu, binanın durumu, estetik duruşu, hangi bitki kullanılması lazım, hangisinin ömrü uzun oluyor, hangisinin topraklı olan, e, süreci daha hakim, e, kendi içerisinde e, çözülmeler, eskimeler, devamlılık, süreklilik noktasında da e, peyzaj mimarlığı işin birazcık daha biyoloji boyutuna da gelmiş oluyor. Özellikle burada e, sanatsal ze-, sanatsal zekanızı konuşturmanız gerekiyor. Çünkü e, dediğim gibi bu iş sadece bahçe düzenlemesi olarak çimle, ağaçla, yaprakla, çiçekle olması gereken bir durum değil. Bu tamamen ekosistemi kontrol ederek o kurduğunuz, e, fuar alanları, iş alanları, kaba inşaatın olduğu yerlere bir de tasarım katma adına çevresel düzenlemelerle beraber yaşam alanı oluşturma noktasında peyzaj mimarlığı da önemli noktalardan bir tanesi. Şimdi bunların içerisinde, e, alanlarla ilgili farklılıklar gösteren kısımlar var. Şimdi isterseniz, e, bu noktada, e, YÖKAtlas üzerinden devam edelim. Şimdi mesela YÖKAtlas'a baktığım zaman peyzaj mimarlığı dediğim zaman peyzaj mimarlığı sayısalda, kentsel tasarım ve peyzaj mimarlığı da aynı şekilde tasarımda, e, pardon sayısalda olmuş oluyor. Mimarlık dediğim zaman iç mimarlık sayısalda var. İç mimarlık ve çevre tasarımı eşit ağırlıkta var. Mimarlık sayısal kısımda olmuş oluyor. Burada, e, şöyle bir kısım da var. E, mimarların imza yetkileri var. Ama şu an iç mimarların imza yetkisi olmuyor. Yani bir inşaatın tamamlana-, tamamlanabilmesi için, e, bir mimarın imzasının olması gerekiyor. Ama şu an, e, iç mimarın imzası gerekmiyor ama o da çalışma olarak da bunları gösteriyorlar. E, Özellikle bu mimarlık çeşitleri arasında kendinize hangisine uygun olarak görüyorsanız o tarafa doğru yönelmenizi istiyorum. Dış mimar dediğimiz bir kavram yok. Mimarlık dediğimiz kısım genel mimarlık var. İç mimarlık sadece bunun da alt başlığı olmuş oluyor. Ee, soruların arasında geçen durumlardan bir tanesi de şu. Hocam masraflı bölüm mü? Aslında şöyle masraflı bölüm. İlk başta belli bir çizim yapabilmeniz için malzemeleri almanız gerekiyor. İlk malzemeleri mesela şu an bir pergeli bir seferlik ödev için kullanmış olmuyorsunuz. Sürekli kullanacağınız için ilk başta bunlar masraflı olmuş oluyor ve bir süre sonra da sürekli jüri karşısına çıkıyorsunuz. Yani sizden projeler isteniliyor. Bana bir işte fuar tasarımı yap, bana bir işte şu bahçenin tasarımını yap getir diye sürekli ayda bir jüri karşısına çıkıyorsunuz ve onları da sürekli işte köpükten, kartondan, yapıştırıcısı şu bu dediğiniz kısımlarda birazcık masraf oluyor ama bu da işi öğrenme evresinin öncesinde kendinizi geliştirme noktasında başarı sağlamış oluyor. Şimdi sizlerle isterseniz Univeri üzerinden bu üç bölümünde e, verilerini incelemiş olalım. Nedir mesela bunlar? Önce mimarlıkla başlamış oldum. Mimarlığa baktığım noktada istihdam oranı sekizinci sırada, yetmiş meslek arasında yüzde altmışla iş bulma süresi beş ay on gün. Ücret iki bin beş yüz yetmiş sekiz. Dediğim gibi bu dört sene öncesinin verisi olduğu için asgari ücretin iki tık üstü diyelim. Nitelik uyuşmazlığı sıfır nokta elli dört. Kamuda işe yerleşme yüzde iki. Burada baktığınız zaman mesleki, bilimsel ve teknik faaliyetler yüzde kırk. Diğer kısmı yüzde on üç nokta dokuz. İdari destek ve hizmet faaliyetleri yüzde yedi. Diğer hizmet faaliyetleri on dört nokta iki, İnşaat sektöründe de yüzde yirmi dörtlük bir kısım var. Özellikle e, belediyelerde, e, bakanlıklarda, tasarım ofislerinde, fidanlıklarda, özellikle kamu alanında çalışmalar gösteriyor. Burada daha çok özel sektör gösteriyor yüzde seksen altı nokta iki ile ama e, şu küçük kısımda kamu çalışanları dediğim kısımlar, söylediğim belediye, bakanlıklar, e, fidanlıklar gibi kısımlarda çalışıyor. E, diğer kısımlarda birazcık daha ziraatçılık, ormancılık, mimarlık üzerine olan ofislerde çalışmış oluyorlar. Ücret dağılımına baktığınız zaman yüzde yetmiş iki asgari ücretli üç bin T L aralığında. Dediğim gibi o zaman asgari ücret bin sekiz yüz bin yedi yüz T L, şimdi iki bin üç yüz T L. E, farkları koyduğum zaman bunun altı yüz yedi yüz lira daha üstünde maaşlar diyebiliriz. yüzde yirmi nokta dördü üç bin ile dört bin beş yüz T L, dört bin beş yüz ile altı bin arasında yüzde beş nokta bir, yüzde ikisi de altı bin T L üzerinde olan bölümlerden bir tanesi. Özellikle bu noktada, e, şunu çok fazla görürüz arkadaşlar. Mimarlık ciddi anlamda ülkemize saygınlık gösteren mesleklerden bir tanesi. Öyle nitelik uyuşmazlığının zaten düşük olduğundan da burada görüyoruz. Herkesin yapabileceği bir iş değil ve imza yetkisiyle beraber de belli bir statü sahibi olduğumuz bölüm. Burada tekrar iç mimarlık kısmına bakıyorum. İç mimarlık kısmı birazcık da e, mimarlara göre çok daha para kazanıldığı bir kısım olarak düşünülür. Çünkü iç mimar dediğimiz kısma e, genelde e, ya büyük fuar alanları veya e, lüks noktasında yapılan harcamalar olduğu için oranın hem harcamaları daha yüksektir hem de çalışma alanları birazcık daha dardır. Eğer kendinize güveniyorsanız, iyi olduğunu düşünüyorsanız bu alandan da e, sevdiğiniz ürünler ve emeğinizin karşılığını iyi bir şekilde alabilirsiniz. Burada da istihdam oranı yüzde elli bir, yirmi dokuzuncu sırada, iş bulma süresi beş ay sekiz gün, yetmiş meslek arasında ikinci sırada, ücret iki bin dört yüz yetmiş sekize altmış beşinci sırada, nitelik uyuşmazlığı yüzde altmış altı, kamuda işe yerleşme yüzde bir. Burada baktığınız zaman mesleki bilimsel faaliyetler yüzde yirmi nokta sekiz, diğer kısım yüzde yirmi altı nokta bir, imalat kısmı yüzde on üç nokta sekiz, özellikle mobilya imalatı diyebiliriz buna. Toptan perakende ve ticaret yüzde on dokuz nokta dört, tasarımcıların kendi ürünlerini sattığı kısım bu kısımda. İnşaat kısmı da yüzde on dokuz nokta dokuz. İstihdam türüne baktığınız zaman yüzde doksanı özel sektör çalışanı, kendi işinde çalışanlar yüzde dokuz. Bunlar ithalat, ihracatçılar, genelde kamu çalışanları da yüzde bir. Ücret dağılımına baktığınız zaman söylediğim gibi üç bin T L ile asgari ücret arası yüzde yetmiş dokuz nokta iki, üç bin ile dört bin beş yüz arasında on beş nokta sekiz, dört bin beş yüz altı bin arası da yüzde üç buçukluk bir dilim, altı bin T L ve üzerinde de yüzde bir buçuk nokta, e, dediğimiz bir kısım yüzde bir buçuk nokta oranında. E, dediğim gibi bu üç mimarlık alanında birbiriyle farklılıkları var, e, inceledikleri alanlar farklı, uzmanlık alanları farklı. Sizler bunların içerisinde hangisine yatkın olarak görüyorsanız, e, o alana geçmenizi tavsiye ederim. Özellikle eşit ağırlıkta sayısal noktasında iç mimarlıkta, e, farklılıklar var. Ona lütfen dikkat etmenizi öneriyorum. Yine bölümlerle ilgili merak ettiklerinizi, sormak istedikleriniz olursa aşağıda yorumlar kısmından veya Instagram'dan D M yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.